Hocam Anlatır'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde yazılıya genel bir tekrar yapmıştık. Yazılı için genel bir tekrar yapmıştık. Şimdi ise güzel bir yazılı provası yapacağız. Bakalım bu sınavdan kimler kaçar puan alacak? Eğer hazırsanız hadi başlayalım. Evet, tabii ki provadan önce yine bir şey eklemek istiyorum. Eğer daha detaylı ders anlatımlarına ve canlı ders paketlerimize ulaşmak isterseniz hocam anlatır nokta com sitesinden bunlara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi sınavımıza başlayalım. İlk sorumuzla başlıyorum. Güneş, Dünya ve Ay'ın hareketlerini modellemek için Ada, Bora, Cem aşağıdaki gibi bir etkinlik yapmışlardır. Bu etkinliğe göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demişiz. Şimdi baktığımda hepsinin hareketlerini görebiliyorum. Burada e, Cem'in kendi ekseni etrafında dönme hareketi, Bora'nın ve Ada'nın kendi ekseni etrafındaki dönme hareketini görüyorum. Hepsi saat yönünün tersine. Peki başka ne görüyoruz? Aynı zamanda bunların birbirlerinin etrafta dolanmalarını da görüyoruz. Peki o zaman sadece kendi ekseni etrafında dönen öğrenci kim olacak? Güneş olacak arkadaşlar. O zaman Cem için ne diyeceğiz? Cem güneştir diyeceğiz. Çünkü kendi ekseni etrafında saat yönünün tersine dönmüş. Peki hem kendi ekseni etrafında dönen hem de güneşin etrafında dolanan arkadaşımız hangisi? O da dünya. Yani Bora'da kim oldu o zaman? Dünya oldu. Peki bir de ada var. Ada ne yapıyor? Hem kendi ekseni etrafında dönüyor, hem dünyanın etrafında dolanıyor, hem de ikisi beraber güneşin etrafında dolanıyorlar. O zaman ada da nedir? Aydır diyoruz arkadaşlar. Peki hangi öğrenci ayı temsil etmektedir diye sormuşuz. Hangi öğrenci ayı temsil etmektedir? Ada temsil ediyor arkadaşlar. Hangi öğrenci güneşi temsil etmektedir diye sorarsak da bu sefer Cem'i söyleyeceğiz. O zaman her ikisi de onar puandan, eğer ikisini de doğru yaptıysanız yirmi puan aldınız demektir. İkinci sorumuzdayız. Ay'a ait evrelerden bazıları aşağıda verilmiştir. Bu evrelerin isimlerini yazınız. Şimdi ayın dünyanın etrafında dolanmasıyla farklı farklı evrelerde olduğunu görüyorduk. Hatta dört ana dört de ara evremiz vardı. Peki bakalım o zaman bunlar hangileridir? Öncelikle bu ters C harfine benziyor. O zaman aklımıza hangi evre geldi? Hilal evresi geldi arkadaşlar. Bu hilal evresi. İkinciye baktığımızda tam bir ay değil, yarım ayda değil, ikisi arasında kalan evre neydi o da? Şişkin ay evresiydi. Bu da bir ara evreydi yine. Bu ise tam bir ay, dolu dolu ay. Yani bu hangi evredir? O zaman dolunay evresidir diyoruz. Buradaysa bu sefer yarım ay, yani ters D halinde olan evre var. Bu da hangisiydi eğer hatırlıyorsanız önceki derslerimizde söylemiştik. Bu da son dördün evresiydi.
Ve son ayın evresine baktığımızda karanlık bir yapı görüyoruz. E, karanlık ay hangisiydi? O da yeni ay evresiydi diyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde eğer buradaki bütün boşlukları doğru tamamladıysanız on puanınızı aldınız demektir. Üçüncü sorudayız. Hadi bakalım. Aşağıdaki sorulara güneş, dünya ve ayın büyüklüklerini de göstererek cevap veriniz. Yaptığınız çizimlerdeki gök cisimlerinin isimlerini altlarına yazınız demiş. A'ya bakalım. Ay yeni ay konumunda iken güneş, dünya ve ayın birbirine göre konumunu çiziniz. Şimdi yeni ay konumu hangi konumda eğer hatırlıyorsanız ayın güneş ve dünya arasında kaldığı karanlık evreydi. O zaman hadi bakalım çizelim. Güneşimizi turuncuyla çizelim. Şöyle güneşimizi böyle çizelim. Dünya ne olacak bu sefer? Ayı ortasına alacağı için dünyayı şurada çizebiliriz. Tabii ki büyüklüklerine dikkate alıyoruz. Şöyle dünyayı da biraz dünyaya benzer şekilde çizelim. Ortadaysa kimi çizeceğiz arkadaşlar? Ayı çizeceğiz. Hatta yeni ay evresinde olduğu için de şöyle biraz karanlık olduğunu söyleyebiliriz. O zaman hadi bakalım yazalım isimlerini hemen altlarına. Bu güneştir. Bu aydır. E bu da dünyadır. İşte yeni ay evresinde üçünün birbirine konumu bu şekilde oluyor arkadaşlar. Peki bir de B şıkkına bakalım. Ay dolunay konumunda iken güneş, dünya ve ayın birbirine göre konumunu çiziniz demiş. Dolunay evresini eğer hatırlıyorsanız ayın dolu dolu görüldüğü bir evreydi ve bu sefer ortaya dünya geçiyordu. O zaman yine çizelim. Önce yine turuncuyla güneşimizi çiziyoruz ve yine büyüklüklerine dikkat ediyorum. Çünkü burada bana demiş ki büyüklüklerini de göstererek demiş. Bu şekilde çizmem gerekiyor. Peki güneşi buraya aldım. Bu sefer ortaya kim gelecek? Dünya, bizim gezegenimiz gelecek. Onu tabii ki güneşten biraz daha küçük çiziyorum. Daha sonra en sona da kim geliyor arkadaşlarım? Ay geliyor. Ayı da şöyle çizersek yine. Ama bu sefer içini karalamıyoruz. Neden? Çünkü dolu ay dolu dolu görülen, en parlak görülen ay çeşidiydi. O zaman hadi yine yazalım. Bu hangi evrededir? Güneşimiz, dünyamız ve bu da ay arkadaşlar. Ayı bu sefer dediğimiz gibi parlak çizdik. Yani içini doldurmadık çünkü dolunay evresinde diyoruz. İşte bu şekilde eğer her iki şıkkı da tamamlarsanız on on toplamda yirmi puan daha aldınız demektir. Geldim dördüncü sorudayım. Hadi bakalım dördü okuyalım. Ay yüzeyinde yapılan araştırmalar gündüz ve gece arasında devasa sıcaklık farkları olduğunu göstermiştir. Gündüz sıcaklıkları yaklaşık yüz kırk dereceye ulaşırken gece sıcaklıkları eksi yüz yetmiş dereceye kadar düşebilmektedir. Buna göre aydaki bu aşırı sıcaklık farkının temel nedeni nedir diye sormuş. Peki biz ne biliyoruz? Ayın atmosferi nasıldı arkadaşlar? Ayın atmosferi yok denilecek kadar inceydi. Bu kadar ince olması sebebiyle de ayda gece ve gündüz sıcaklık farkları çok devasa farklıydı. Yani dediğimiz gibi gündüzler yüz kırk derece ulaşırken geceler eksi yüz yetmişlere kadar düşebiliyormuş. O zaman temel fark neymiş? Hemen yazalım güzelce. Ayın atmosferi yok denecek kadar ince bir yapıya sahiptir. Bu sebeple gece gündüz arasındaki arasındaki sıcaklık farkları farkları çok yüksektir. Evet, gerçekten ayın atmosferinin bu kadar ince olması sebebiyle aslında birden fazla sonuç ortaya çıkıyor. Bu sonuçlardan bir tanesi de gece ve gündüz sıcaklıkları arasındaki farkın çok yüksek olması diyoruz. Eğer bu soruya da bu şekilde cevap verdiyseniz on puanınız daha cepte demektir. Hadi bakalım beşinci sorudayız. Aşağıda ay ile ilgili verilen kısa cevaplı soruları yanıtlayınız demişiz. Peki A şıkkına bakalım. Ay yüzeyinde yer alan çukurlara ne isim verilir ve neden oluşur yazınız. Hemen hatırlayalım. Ayın yüzeyinde bazı çukurlar vardı ve biz bu çukurlara ne diyorduk? Krater ismini veriyorduk. Peki bu kraterler nasıl oluşuyordu? Onlar da uzayda başıboş dolaşan gök taşlarının ayın yüzeyine çarpması sebebiyle oluşuyordu. Hadi o zaman bir de onu güzelce açıklayıp yazalım buraya. Hadi bakalım. Ay yüzeyinde oluşan çukurlara krater adı verilir. Peki nasıl oluşuyor? Ayın atmosferi çok ince olduğu için uzayda olan gök taşları ayın, daha A'yı biraz büyük yazarsak daha güzel olur. Ayın yüzeyine çarparak derin çukurlar oluşturur. Hatta derin çukurlar oluşturur diyelim. Bu sebeple kraterler oluşmuş olur aslında. Krater adı verilen yapılar oluşur. Siz tabii ki bu kadar uzun yazmakta zorunda değilsiniz. Hani ben biraz daha açıklayıcı olsun diye bu şekilde yazdım ama siz e, çukurlara krater adı verilir e, ve neden oluşur? Çünkü ayın yüzeyine çarpar göktaşları, bu sebeple oluşur da diyebilirsiniz ama eğer atmosferi çok ince olduğu için diye de eklerseniz çok güzel bir cevap olur. Hadi B şıkkına bakalım. Dünyadan bakıldığında ayın hep aynı yüzünü görmemizin sebebi nedir? Evet, eğer hatırlıyorsanız derslerimizde bundan bahsetmiştik. Dünyadan baktığımızda biz ayın hep aynı yüzünü görüyorduk. Bir de ayın göremediğimiz karanlık bir yüzü vardı.
Peki bunun sebebi neydi? Hemen onu da yazalım. Bu da ay kendi ekseni etrafında etrafında tam bir tur dönüşünü dönüşünü yirmi yedi gün sekiz saatte tamamlar. Ve dünya etrafındaki dolanmasını da dolanmasını yirmi yedi gün sekiz saatte tamamlar. Bu iki sürenin sürenin aynı olması, eşit olması ya da eşit de diyebilirsiniz. Aynı olması ayın hep aynı yüzünü görmemizi sağlar. Basitçe bunu söyleyebiliriz. O zaman ne dedik? Biz neden ayın hep aynı yüzünü görüyoruz arkadaşlar? Çünkü ayın kendi ekseni etrafında dönmesi yirmi yedi gün sekiz saat sürer. Dünya etrafındaki dolanması da yirmi yedi gün sekiz saat sürer. Bu ikisinin eşit olmasıysa bizim hep ayın aynı yüzünü görmemize sebep olur. İşte cevaplar da bu şekildeydi. Eğer her ikisine de doğru cevabı verdiyseniz on puanınız yine cepte demektir. Geldim altıncı soruya. Şimdi de demiş ki bana Güneş, Dünya ve Ay ile ilgili ikişer özellik yazınız. Hemen bir düşünelim. Güneş neydi arkadaşlar? Hadi yazalım. Isı ve ışık kaynağıydı bizim için. Başka ne biliyoruz? Hidrojen ve helyum gazlarından oluşur diyebiliriz değil mi? Hidrojen ve helyum gazlarından oluşur. Tabii ki sizin yine başka cevaplarınız varsa onları da yazabilirsiniz. Mesela ne olabilir? Katmanlı yapıya sahiptir. Ee, onun dışında bir yıldızdır. Orta büyüklükte bir yıldızdır. Çok çok fazla özelliği var bizim güneşimizin bildiğimiz. Dünya ile alakalı iki özellik yazalım. Nedir? Güneşe üçüncü uzaklıktaki gezegendir. Gezegendir. Ve ne biliyoruz? Mesela yüzeyinin üç bölü dördü sulardan oluşmaktadır diyebiliriz aslında. O zaman şöyle diyelim. yüzde sekseni sulardan oluşan gezegendir diyebiliriz. Tabii ki bunlara mesela dönüş ve dolanma yönlerini de yazabilirsiniz. Onların günlerini de yazabilirsiniz. Mesela Ay'a yazalım hadi. Ayın kendi ekseni etrafındaki dönüşü saat yönünün tersinedir mesela. Başka ne diyebiliriz Ay'la alakalı? Dünyamızın doğal uydusudur değil mi? Hatta onu yazalım. Dünyanın tek doğal uydusudur. Başka özellikleri var mı? Elbette var. Yani ayın başka birçok özelliği var. Ama eğer bu ikisini de yazarsanız gayet de güzel olmuş olur. Eğer bunları da doğru yaptıysanız her birinden birer puan alarak altı puanınız yine cepte demektir arkadaşlar.
Şimdi geldik yedinci soruya. Şöyle bir nefes alalım. Hadi bakalım odaklanalım. Aşağıdaki olaylardan gerçekleşme süreleri tabloda verilmiştir. Verilen olayların numaralarını tablodaki ilgili sürenin karşısına yazınız demiş. Şimdi burada yedi tane olay vermiş. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane de süre var. Bakalım e, demek ki bir iki tanesi aynı kutucuğa yerleşebilir. Ona dikkat ederek yapın lütfen. Ayın güneş etrafında dolanma süresi. Eğer hatırlıyorsanız dünya güneşin etrafında üç yüz altmış beş gün altı saatte dolanıyordu. Ay da onunla beraber üç yüz altmış beş gün altı saatte dolanıyordu. O zaman bizim süremiz nedir? Birincisi üç yüz altmış beş gün altı saat dediğimiz süredir. İşaretledik. İkiye bakalım. Dünyanın kendi etrafında dönme süresi. O da neydi? yirmi dört saatti. Hatta dönünce ne oluşuyordu? Gece ve gündüz oluşuyordu. O zaman yirmi dört saatte ne yapıyoruz? ikiyi yerleştiriyoruz. üçe bakalım. Ayın evrelerinin tamamlanma süresi. Ayın evrelerinin tamamlanma süresi ne gelecek aklınıza? Yani tam bir aylık bir süreç aslında ama bazen tabii ki bu yirmi dokuz günde olabiliyor. otuz güne yakın da olabiliyor ama ortalama yirmi dokuz gün deriz biz. O zaman diyoruz ki bu da yirmi dokuz gündür. Yani şunu düşünün. Mesela şu an dolunay evresindeysek tam yirmi dokuz gün sonra tekrar dolunay evresini göreceğiz demektir. Dörde bakıyorum. Ayın dünya etrafındaki dolanma süresi. Ne demiştik zaten, bunu defalarca söyledik. yirmi yedi gün sekiz saat dediğimiz süredir bu da. Dördü de buraya yazıyorum. Beşteyim. Ayın kendi etrafında dönme süresi. Hadi bakalım bunu da hatırlayın. Bu da neydi? Yine aynı süreydi. Hatta bu sebeple ayın hep aynı yüzünü görürüz demiştik. Altıya bakıyorum. Ayın iki ana evresi arasında geçen ortalama süre. Bu da neydi? Ortalama bir hafta dediğimiz süreçti. O da zaten verilmiş. O zaman altıyı da bir haftaya yazdım. Ve sonuncudayım. Dünyanın güneş etrafında dolanma süresi. Dediğimiz gibi dünya güneş etrafında tam bir yılda yani üç yüz altmış beş gün altı saatte dolanıyordu. O zaman onu da hemen üç yüz altmış beş güne yazmış oldum. Ve yine fark ettiyseniz iki tane kutucuğumuza iki tane rakam gelmiş oldu. Eğer bunları da bu şekilde tamamladıysanız her birinden ikişer puan olmak üzere on dört puanınız cepte demektir. Şimdi sekizinci sorudayız. Bakalım bu soruda bize ne diyor? Aşağıdaki kısa cevaplı soruları yanıtlayınız. A'da demiş ki güneş üzerinde görülen koyu renkli bölgelere ne adı verilir? Evet, hemen hatırlayın, neydi bu koyu renkli bölgeler? Duyuyorum şu an sesinizi. Güneş lekeleriydi arkadaşlar. Güneş lekeleridir. Hatta şunu da ekleyelim mi? Bence bunu da ek olarak yazalım. Bu da aklınızda dursun. Neydi? Güneşe göre ya da güneşe göre diyelim.
Daha soğuk olan bölgelerdir. Daha soğuk olan bölgelerdir. Güneşin sıcaklığına göre biraz daha düşük sıcaklıkta olan yerlerdir. Diğerine bakalım. Görseldeki koyu renkli bölgeleri ilk defa gözlemleyen bilim insanı kimdir? Kimdi hatırlıyor musunuz? Hemen hatırlayın bence. Galilei'ydi arkadaşlar. Hatta demişti ki bu güneş lekeleri eğer dönüyorsa o zaman güneş de kendi ekseni etrafında dönüyordur demişti. O zaman hemen onu da yazalım. Galileo Galilei yazalım ve işte onu ilk defa gözlemleyen bilim insanı da Galilei oldu. Eğer bu iki soruyu da benim yazdığım gibi cevapladıysanız on puanınız daha cepte demektir arkadaşlarım. Şu anda sınavımız bitmiş bulunuyor. Umarım ki bütün soruları doğru cevaplamışsınızdır. Tabii ki sınava girmeden önce bir önceki derste çektiğimiz genel tekrarı ve yine bunu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman size şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sınavlarınızda başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hocam anlatır, biz dinleriz, bilgiyle büyür, hep ilerleriz. Dersler eğlenceli, yolumuz açık, başarı bizimle, gelecek parlak. Canlı derslerle yıl boyu buradayız. Soru sor, öğren, hep yanındayız.